Merhaba arkadaşlar. Yani herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet Gençler. Bugün sizlerle birlikte Mini World oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Arda ile birlikte, yani Arda bu işte altınları elmasları bulmamı sağladı. Ve o yüzden ben de işte altın elmas buldum. Bu arada bu videoya başlamadan önce aşırı kavrulmuş et falan bulduk. Biz yiyecekleri alalım arkadaşlar. Bir de bunları da Arda sayesinde buldum. Altın, elmas, demir. İşte bunları bayağı iyi bulduk. Şu kamerayı düzelteyim. Abone olun. Arkadaşlar ben bu karakteri çok sevdiğim için bu karakteri kullanıyorum. Umarım sizin de hoşunuza gidiyordur bu karakter. Bugün arkadaşlar Mini World'de ne yapacağız? Sakız evcilleştireceğiz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Haydi başlayalım. Sakız evcilleştireceğiz. Bu arada şu hediye kutusunu alayım. 8'e basalım. Bu arada arkadaşlar bir de şunu atınca bayağı bir level kazanıyormuşuz. Bunları şimdi atacağız. Bakalım. Bu arada mini altınımız yok ha. Para ödemek lazım. Ben Steam'den indirdim oyunu. Bu arada açıklama kısmına bırakıyorum arkadaşlar Mini World'ü nasıl indirdiğimi. Yani Steam'den indirdim ben. Siz de istiyorsanız Steam'den de indirebilirsiniz de. Ben Steam'den indirdim. Bugün o sakız, bir tane sakız bulup evcilleştireceğiz. Hoppala. Ha. Allah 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 Allah. Bayağı lan bayağı. Oy bayağı bir aldık ha. Alayım lan sizde. Gelin gelin. He tamam arkadaşlar, haydi gidelim şu etraflara doğru. Sakız arayacağız. İnşallah hemen sakız buluruz. 7 tane sakızımız var arkadaşlar. Bir dakika ben şu kameranın şeyini bir ayarlayayım. Heh. Sakızcık. Sakız var mı buralarda? Ah kafam. Sakız yok. Aha, aha sakız buldum, sakız buldum. Sakız sakız sakız. Sakızcık gel buraya. Geldim sakızcık. Hayır. Yes be, yaptık arkadaşlar. Oha, üstüne bindik. Arkadaşlar hani benim Mini World videomda da üstüne binmiştik ya. Zıpla zıpla. Eskiden benim eski hesabımda hayvanım vardı ama şimdi yok. Artık BAHRİYE YILDIZ hesabındayız. O ID'mi de aşağı kısmına bırakayım burada. O ID'm. Zıpla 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 zıpla. Hadi lan. Ha, eğer Peter'le gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenin. Vay be. Tamam ben bunu şimdi evime götüreyim arkadaşlar. İstiyorsanız madene de gidebiliriz. Tabi kazmamız yok. Neyse biz... Oğlum siz nasıl eve girdiniz lan? Sakızcık bir dakika. Bir dakika sakızcık.
Gel la buraya. Heh, tamam öldürdük. Gel sakızcık. Nasıl giremiyorsun sen ya buradan? Tamam sokarım ben zorla seni. Merak etme. İkili kapı yapmalıydık arkadaşlar. Bir dakika ben bir ikili kapı. Bunu da Arda yaptı. Ben bilmiyorum. Bunlar yapmaz. Heh. Kapı yapalım. İkili kapı. Sakın kaçma, ağzını burnunu kırarım senin. Hoppala. Sakın kaçma lan. Dur lan geliyorum. Heh, gel. Gir lan içeri. Aa, girmiyor ya. Gir lan. Heh, tamam giriyor. Hoppala. Soktuk arkadaşlar. Şurada neyse bozsun o boş verelim. Sakız evcilleştirdik. Sakızcık iyi misin? Neyse biz de birazcık hayvan avlayalım ve pişirelim lan. Kapıdan sıkışıp duruyorum ya. Neyse biz de biraz hayvan falan evcilleştirelim arkadaşlar. Oy. Hayvan evcilleştirelim, hayvan öldürelim. Yemeğe ihtiyacımız var arkadaşlar. Mini World'de çok acıkıyoruz çünkü. Minecraft'ta o kadar acıkmıyorduk. Bu da Minecraft gibi ya. Verdi. Eğer futbol topu yapmamı istiyorsanız da arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenin. Gel buraya. He. Yemek lazım ki arkadaşlar karnımızı doyurabilelim. Ver ver ver. Tamam bundan verdi. Biz de zaten yatak yapmıştım ben. Videodan önce falan. Bayağı uğraştım bunları. Yani dün yaptım bunları arkadaşlar. Dün. Bu arada Srisem de bitti artık arkadaşlar. Anam deri veriyor bunlar. Gelin geberteceğim. Lan bu köpekleri sataşmayalım arkadaşlar bence. Bizi vallahi öldürür. Oo, karpuz verdi, karpuz verdi. Sakız evcilleştirdik ya. İyi. Bir de. Aa domuzu da kes. Ya da domuz yemeyelim biz ya. Değil mi arkadaşlar? Domuz yemeyelim. Mini World'ü yakında bırakacağız bu arada. Diye gidiyorum vallahi. Hadi la koyun yok mu la? Ha, şöyle gidelim. Aha tavuk. Bunların hepsini pişirelim arkadaşlar şimdi. Ölmek istiyor musun? <laughs> Gel la buraya. Ay ya da domuz yemeyecektik biz.
Allah'ım. Neyse biz eve gidelim arkadaşlar. Bu kadar topladığımız yeter. Acıkıyoruz lan, bunları pişirip yemeliyiz. Hadi pişirip yiyelim şunları. Ev neredesin? Aha orada ev. Lan bunlarda bir şey de çıkmıyor. Aha ekmek verdi. Hadi pişirelim bunları, pişirelim. Sakızcık, sakızcık, sakızcık. Aha büyücü lan. Büyücü ne veriyor? Bakarız neyse ona. Eğer Arda ile de mini world videolar gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenin bakalım. Biz de yorumlarınızı okuyacağız. Şuraya şunları atalım. Önce hangisini pişirsek bunu pişirelim. Bu da çiğ la. Tamam bunun yapması. Gel la birazcık gezelim mi arkadaşlar bununla? He. Lay lay lom lay lay lom. Hadi lan, ha çık. Arda yeni video attı bu arada arkadaşlar. Onu da hemen Arda'nın kanalına giderek açıklamalara bırakıyorum bir de. Onun kanalına da giderek arkadaşlar videosunu izleyebilirsiniz. Acıkıyoruz lan, şundan yiyelim. Karpuz verdi. Hadi oğlum hadi lan. Oğlum sen zıplıyor musun? Bir dakika. Woo! Çok yükseğe zıplıyor. Ama canı gitmiyor değil mi? Gitmiyor arkadaşlar bakın. Oy. Eski videolarımızı özledik bir de. Eski videolarımız. Green screen'i kaldırdım arkadaşlar. Belki koyarım da. Koyarım. Nerede lan? Gezelim şöyle. Allah gece oluyor. Eve kaçalım hadi. Sakızcık bizi eve götür. Allah! Ha, o suya gel. Aha evimiz orada. Aha sıçtık. Hadi lan. Hadi hadi hadi. Kanala abone olun. Birazdan videoyu bitireceğiz çünkü video kısa olacak. Bir şey de yok ki. Ha, gidelim şöyle evimize. Sakızcık buradan geçebilir misin? Sakız. Lan orada değil. Şöyle geçebilir misin? Geç bakayım. Bakalım yemek. Aha yemeklerimiz pişmiş. Vallahi ver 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 ver. Acıktım vallahi. Öbürlerini de pişirelim. Hangisini? Bu sefer. Bu pişsin. Lan dur. Çiğ domuz eti. Yemeyecektik lan. Yiyelim arkadaşlar. Zombiler neredesiniz? Lanet olasılar. Bunu da şey atacak, çaktırmayın.
Aha baloncuk. Arkadaşlar bunu atabiliyorsunuz bakın. Şu tavuğu görüyor musunuz? Bakın gördüğünüz gibi içini balon yapıyor ve uçuyor. Ama niye uçmuyor şimdi? Neyse boş ver. Boş verelim. Bir dakika arkadaşlar. Orada kal. Orada sakın kıpırdama, ağzını burnunu kırarım sen. Ya da neyse. Piştiniz mi lan? Pişmemişler. Ha pişti. Hadi domuzcuk, aman domuzcuk diyor. <laughs> Alıştım domuzcuğa. Sakızcık, ben canavarlarla şey yapacağım. Hadi bay bay. Yallah seni de yiyeceğiz. Hayır arkadaşlar, ben bu videoyu birazdan bitireceğim arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Güzel oldu bence bu video. Heh. Oh be. Hadi arkadaşlar ben bu videoyu burada bitiriyorum. Çok güzel video oldu bence. Kısa oldu farkındayım. Lan geleni var ya öldürürüm ha. Hadi bay bay arkadaşlar. Bay bay. Kanalıma abone olun. Arda yeni video attı arkadaşlar. Vur Mehmet'im diye bir şey. Hadi bay bay. Bay bay.